Merhaba, Nöbetçi Öğretmen kanalından selamlar. Bugün size Mustafa Kemal Atatürk Nutuk çizgilerle bu kitapla geldim. Gönül Yayıncılık'tan çıkmış bir kitap. Önce Nutuk'la ilgili bilgi vermek isterim. Nutuk bizzat Mustafa Kemal Atatürk tarafından yazılmıştır. 1919 yani Kurtuluş Savaşımızın başlangıcından 1927 yılına kadar olan dönemde Mustafa Kemal Atatürk kendisinin ve arkadaşlarının yaptığı faaliyetleri, milli mücadele ve sonrasında gerçekleştirdiği yenilikleri anlatan bir hesap verme, bir belge niteliğinde bir kitaptır. Nutuk sadece bizim yapılanları öğrenmemize yaramıyor. Tarih kitaplarına da öncülük etmiştir Nutuk sayesinde. Şimdi derslerde okuduğumuz tarih kitapları yazılmıştır. Bu bakımdan Nutuk çok çok önemlidir. Bu Gönül Yayıncılık'tan çıkmış demiştim. Hazırlayan ve resimleyen Fatih Okta, çizgilerle anlatılmış Nutuk. Çocukların seviyesine çok uygun bence. 4. sınıfta biliyorsunuz milli mücadele konumuz var. Onun ardından hemen çocuklara okutulabilir, pekiştirilmiş, bir tekrar edilmiş olur. Peki sadece ilkokul öğrencileri için mi uygun? Hayır. Nutuk'un şöyle bir özelliği var. Her zaman kitaplığımızda bulunmalı. Bir roman gibi bir kere değil, ara ara mutlaka okunmalı. İlkokul, ortaokul, lise öğrencileri ya da büyükler bile alıp rahatça okuyabilirler. En arkasındaki şu kronolojik sıralama da bir araştırmanızda, merak ettiğiniz bir konuda size yardımcı olabilir, anlamanızı pekiştirebilir. Böyle de bir güzellik var. Şurada da Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün 10. yıl nutkunu bu karekod ile kendi sesinden ücretsiz olarak dinleyebilirsiniz diyor. Böyle bir güzellik var. Ben bu kitabı çok beğendim. Dilini de çok sevdim. Çizimleri beğendim. Renkli olabilir miydi? Elbette olabilirdi. Ama çok da gerekli değil bence. Karakterler çünkü çizimleri çok güzel benzemiş. Rahatça ayırt edebiliyorsunuz. Bence güzel yazılmış, güzel hazırlanmış bir kitap. O zaman ne diyoruz? Kütüphanemizde yerini alabilir. Keyifli okumalar.